Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi hayvancılığa yeni başlayacak çok fazla arkadaş var. Ee, sürekli çok fazla soru geliyor. Ben sürekli de söylediğim tek şey şu. Hayvancılığa başlayacaksanız inek almayın. Çoğu arkadaşın düşüncesi şu: gidelim buzağlı veya buzağsız bir inek alalım. Hemen sağma başlayalım, hemen para kazanalım düşüncesi. Buna yönelerek gidip tüccarlardan veya e, pazarlardan inek alıyorlar. İnek kesinlikle almayın. Bakın defalarca söylüyorum, defalarca söylüyorum. Şimdi e, kanıtlı olarak bazı şeyleri size göstereceğim bu videoda. Neden inek almamalısınız adına. Ona geçmeden önce ne alacağım sorusu var. Ne alacaksınız? Gebe düve alacaksınız. Gebe düveyi de altı aydan veya beş aydan yüksek gebelik olmak zorunda. Bunun da şu anda piyasa değeri e, elli ile altmış beş arasında değişiyor. Yani beş ayın üzeri gebe bir düve elli ile altmış beş arasında bir piyasa değeri var. Piyasada şu anda e, nasıl diyeyim? Hakaret etmek istemiyorum ama siz anlayın. E, şu şekil hayvan satan insanlar var. E, gidiyor yurt dışından düveyi getiriyor. on iki aylık on üç aylık düve getiriyor, hayvan getiriyor. Bunun değeri aşağı yukarı otuz otuz beş bin lira. Bunu getiriyor. Burada tohumlatıyor. Kaliteli tohum kullanılıyor vesaire. Kalitesiz o beni ilgilendirmez. Tohum kullanıyor. Hayvan kırk günlük olduğu zaman, kırk beş günlük olduğu zaman, iki aylık olduğunda gebeliği artık e, netleşebiliyor. Hayvan gebeleşiyor. Yaklaşık iki üç aylık bir gebeliği oluyor. Bu hayvanı hemen e, ithal gebe düve diye satıyorlar yetmiş seksen bin liraya. Bakın hayvan boş olarak geliyor. Burada tohumlanıyor. E, ithal yurt dışından gelme gebe düve olarak yetmiş bin liraya satılıyor. Ki e, bu tür insanlar genelde internet üzerinden bu satışı yapıyorlar. İnternet üzerinden satışı yapıyorlar. Siz hiçbirinin şikayetini göremiyorsunuz. Niye? Çünkü benim elimde. Şu anda bu videonun altına birisi küfür yaptığı zaman ben direkt bunu silebiliyorum. Çünkü hepsi benim elimde. E, bu tarz insanlara da e, insanlar e, ulaşamıyor. Yani dolandırılan veya aldatılan insan e, onun hakkında bir şikayette bulunamıyor veya e, diğer insanlara almayın diye bir şey diyemiyorlar. Çok fazla denk geldim örneklerine. Onun için özellikle yani hayvanı mümkün mertebe değerinden alın. E, ithal hayvansa yine beş altı yedi aylık gebeliği olmak zorunda. Yani özetle düvede dikkat etmeniz gereken konu altı ay üzeri, beş buçuk altı ay üzeri bir gebeliği olacak ve hiç doğurmamış bir düve hayvan olacak. Bu şekilde ineği aldığınız zaman veya sığırı aldığınız zaman sizin için hayvancılığa başlangıçta en e, güzel başlangıç olur. İnekle veyahut iki aylık gebeyle kesinlikle başlamayın. Yani iki aylık gebelikte e, bu fiyat değeri kesinlikle iyi değil. E, onu da geçtim. Sen bu hayvanı yedi ay boyunca doğurmasını bekleyeceksin. Neymiş? Kaliteli ithal hayvan aldım sonuçta.
Yine bu hayvandan güzel bir verim alamadım. Ya işte hayvana çok güzel bir tohum atılmış, şudur budur. Ee, insanların sözlerine güvenmeyin kesinlikle. Ben dahi olsam e, insanlara güvenmeyin. Bunu kesinlikle her zaman söylüyorum. Babanız dahi olsa güvenmeyin. E, çünkü zaten çoğunun hatası bu. İnsanlara güveniyorlar. Ya işte şu kadar süte muayyer veya şuna muayyer, buna muayyer, hayvan gebeye muayyer. E, altı aylık alıyor, gidiyor. Hayvan altı, üç ay geçiyor hala doğurmadı. dört ay geçiyor hala doğurmadı. Niye? Hayvan üç aylık gebeymiş. Şimdi siz bir araba aldığınızda gidiyorsunuz, arabayı check-up yaptırıyorsunuz. Neyi var neyi yok, geçmişini her şeyini öğrenip o şekilde arabayı alıyorsunuz. Arabanın değeri yüz bin, yüz elli bin, iki yüz bin fark etmez. Bu hayvan da e, öyle ucuz bir şey değil. altmış, yetmiş bin, seksen bin lira ki hep her biriniz aldığınız zaman en az iki üç tane alıyorsunuz. Zahmet olacak ama gidip bir veteriner çağırırsınız çevrede bir yerde. Veterineri getirirsiniz, hayvana gebelik muayenesini yaptırırsınız, genel bir muayenesini yaptırırsınız. Memeleri kör mü değil mi vesaire, düvenin meme yapısı nasıl, bunları çıkartırsınız. Veterinere dört yüz beş yüz lira icabında neyse o ücreti ödersiniz. Hayvanınızı beş yüz liraya daha güzel bir şekilde alırsınız. Belki adam sana yedi aylık gebe demiştir, veteriner baktı üç aylık gebe dedi vesaire. Yani bunlar da birer çözüm ama üç yüz beş yüz liradan kaçıyorsunuz. Yatırdığınız yetmiş seksen bin lira para çöpe gidiyor. Ufak tefek hesaplardan kaçarak daha kötü şeylere e, mal veriyorsunuz. Şimdi aldığınız yer, hayvanı aldınız, getiriyorsunuz. Hayvana mıknatıs attırmıyorsunuz, aşı yaptırmıyorsunuz, şunu yaptırmıyorsunuz. E adam yaptık dedi. Adama güvenmeyeceksin. Sen yine aşı programını başlat, mıknatısını attır. Hayvanda iki tane mıknatıs olsa da bir sorun yaratmaz ki yeni aldık abi, hayvanın midesinde tel var işte veya me- telden dolayı öldü vesaire gibi sorunlar var. Ee, şimdi inek vers-, e, inek kısmına geçtikten sonra yine onunla ilgili de detaylı bir şeyler daha anlatacağım. Bu yemleme ile ilgili. Hayvan e, aldığınız yerde farklı bir yemleme, sizin işletmeye geldiğinde farklı bir yemleme yaşadığı için direkt tepe taklak oluyor. Mide problemleri yaşıyor, sindirim problemleri yaşıyor. Ondan sonra güle güle. Hayvancılık serüveni başlamadan bitmiş oluyor ki emin olun bunu yaşayan çok fazla kişi var. Bana çok fazla mesaj geliyor bununla ilgili. İşte geçen hafta şuradan yetmiş bin liraya bir hayvan aldık. Hayvan şu anda midesi durmuş durumda. Ya veteriner de geliyor, bakıyor, ha, tel yutmuş, mıknatıs at, şunu yap, bunu yap ama hiçbir işe yaramıyor. Şimdi inek kısmına geçiyorum. Bunun için diğer kamerayı kullanacağım. Çünkü net olarak size bazı şeyleri göstermem lazım. Şimdi en sık rastladığımız hilelerden birisi gebe inekler. Bakın ge-, kesinlikle inek almayın dememin sebeplerini size söylüyorum. Bunlara dikkat edin, inek alın demiyorum size. Bunlar yüzünden inek alınmaz diyorum. Birinci sebep, adam getiriyor gebe inek, işte kuruya çıkmış veya sağımda fark etmez, getiriyor ineğe. Abi bu inek kaç doğurdu? Abi bu ikinci karnına gebe.
Yalan söylüyor. Hayvanı belki altıncı belki yedinci yani sekiz on yaşında hayvanı sana üç dört yaşındaymış gibi satıyor. Bu birincisi. İkincisi, en, en sık rastlanan otuz beş kilo mayer inek. otuz beş kilo mayer ineği size göstereceğim şimdi. Şimdi öncelikle bizim sürümüzde hayvanların e, yirmi beş litreden baz alarak biz yemleme yapıyoruz. Yani bizim hayvanımız yirmi beş kilo e, süt vermezse bize zarar yazıyor. En az yirmi beş litre süt vermek zorunda. Şimdi şu hayvan yarın kesime gidecek. otuz sekiz numara, birazdan hayvanı da göstereceğim. Döllenmeyecek diye işaretlemişiz. Bu hayvanın şu anki günlük verimi yirmi dört litre. Laktasyon ortalaması otuz, yirmi dört yirmi yedi litre arasında, yani bir zarar bir kar arasında böyle gidip geliyor. Bu hayvanın bize kar kazandırması için hem yirmi beş litrenin üzerinde olması lazım hem de gebe olması lazım. Bu hayvan döl tutmuyor. Döl tutmak için zorlayabiliriz. Döl tutabilir ama e, zarar yazıyor sürekli ve yirmi beş litre süt veriyor. Sütü çok fazla yükselmiyor. Şimdi bu hayvanı getiriyorlar. Size diyorlar ki ne? İşte bu hayvan yirmi beş litreye mayer veya fark etmez. Bunun gibi mesela otuz beş litre olsun fark etmez. yirmi beş litreye mayer diyor. Sen de görüyorsun, geliyorsun işte burada hayvanı görüyorsun. Ben burayı kastetmiyorum, ben genelliyorum. Bazı affedersiniz beyni eksik arkadaşlar bunu biraz benimseyemiyor. Buna yönelik de yorum yapıyorlar. <clears throat> Şimdi hayvanı yirmi beş litreye mayer aldınız. Adama diyorum ki ne, sen onu yirmi beş litreye mayer alıyorsun ama bu hayvan bunu yediği için yirmi beş litreye mayer. E diyor ki ne, ben de yirmi beş litrelik, ben de aynı yemi veririm diyor. Sen bu aynı yemi versen de zarar edeceksin. Çünkü bu yemin maliyeti zaten yirmi beş litre süt. yirmi beş litre süt iki yüz elli lira ya. Bunun maliyeti iki yüz elli lira. Yani sen yine zarar edeceksin bu hayvandan. Sen ne yapacaksın? Lan bu fazlaymış, biraz daha azını veya daha ucuz bir şekilde tekabül edecek bir şeyler veriyorsun. Bu sefer ne oluyor? Hayvanın midesi bozulmaya başlıyor. Ee, sindirim sistemi kötüye gidiyor. Tak süt on litrelere on beş liraya. Biz yirmi beşte aldık ama on on beş. Bunu yaşayan çok fazla arkadaşlar. Yorumlarda kendinizi belirtin, insanlar görsünler. Kimse sorunlarını açık açık her yerde belli etmiyor. Ama yani siz açığa çıkmadığınızda daha fazla kişi kendini aldatıyor. Yani aldanıyorlar. Çok fazla dolandırılan bu piyasada insan var. Anladınız değil mi demek istediğimi? Bu hayvan şu anda iki yüz elli liralık yem yediği için yirmi beş litre veriyor ve bize zararı var. otuz sekiz numara şurada bir yerdedir, şimdi görürüz.
Bu hayvan iki yüz elli liralık yem yiyor, iki yüz elli liralık süt veriyor ve bize buzağı vermiyor. Şu anda bu hayvanın bize zararı var. Onun için biz işletmeden çıkarmak istiyoruz. Biz satmıyoruz. Niye biz satmıyoruz? Bakın buraya yapıyoruz diye kastetmiyorum. Bu hayvan yarın kesime gidecek. Bunu yapan işletmeler de var, şahıslar da var. Örnek veriyorum, işte o bahsettiğim hayvan yirmi beş litre. Ben kesime göndermek yerine ne yapıyorum? Tüccarı çağırıyorum. Böyle bir hayvanım var. Ne deli deli hareketler yapıyor. Tüccarı çağırıyorum. yirmi beş litre süt veren bir hayvanım var. Gel bunu satalım. Tüccar gidiyor, işte bir tane müşteri buluyor. Adam geliyor, bakıyor. Aa, sütü güzelmiş vesaire. Satıyor, gidiyor. Ondan sonra adamı arıyorsun. Bana ne diyor. Şimdi çiftlik bunu yapmaz. Niye biliyor musun? Çiftlik bunu yaptığı zaman sen gelip kapısında diyebilirsin beni dolandırdın diye. Ama adam tüccarı araya koyuyor. Tüccar araya girdiği zaman senin muhatabın tüccardır. Tüccar da bana ne, ben sana yirmi beş gen verdim. Sen hayvana belki orada yanlış bir şey yaptın vesaire vesaire. Kendini aradan sıyırıp kaçıyor. Mevzu bu şekilde oluyor. Ki her hafta neredeyse bir iki kişi sırf bunun yüzünden bana ulaşıyor. Şimdi neden mide sindirim bozuluyor? Bunu daha önce söyledim. Enterotoksemi aşısı, yani dokuzlu karmayı yapmadığınızda inekler dört mideli. İnekler e, insanlar gibi mide asidiyle sindirim yapmıyor. Dört mideyle geviş getirerek sindirimlerini sağlıyorlar. Uzun bir mevzu. Şimdi özetle geçiyorum. İneklerin sürekli aynı şeyi yemesi lazım. Yani sürekli aynı rasyonu yemek zorundalar. İnek bir gün saman, bir gün sade yonca, bir gün e, mısır sılajı, diğer gün ot sılajı vesaire, böyle sürekli değişmemesi lazım. Bu oranların böyle belirli şekilde yavaş yavaş aktarılarak değiştirilir. Sen adamın yanından hayvanı aldın, adam pasta yediriyordu. Sen buraya getirdin, kuru pasta verdin veya kek verdin. Hayvan direkt alt üst olur. Ters döner. Ama düvelerde bu oran biraz daha düşüktür. Bir de getirdiğinizde direkt dokuzlu karma aşınızı yapın. İlk aşılarınıza hemen başlayın. Diğer aşıları da programa ekleyip yavaş yavaş aşılara başlamanız gerekiyor. Şimdi bu ikinci hilemizdi. yirmi beş otuz beş kilo, kırk kilo süte mayer. İşte benle aynı sütü, benle aynı yemi verir, ben de kırk kilo alırım diyen arkadaşlara hitaben söylediğim bu ikinci hile. Şimdi üçüncü ve en tehlikeli olanı, bu hem düveler hem de inekler için geçerli. Hastalıklı hayvanları, özellikle brusella ve tüberküloz olan hayvanları satan insanlar. Bunlar da yine çiftliklerden genelde çıkıyor. Ki şu anki şap mevzusu da aşağı yukarı bununla alakalı bir durumdan söz konusu. Bunda ne oluyor? Örnek veriyorum. Çiftlikte brusella çıkıyor veyahut tüberküloz veyahut şap çıkıyor. Hayvan tedavi ediliyor. Tekrardan tohumlanıyor. Bu hastalıklar genelde başlangıçta belirti göstermezler. Hiçbir şekilde belirti göstermezler. Brusella yavru attırır ama mesela ilk beş aylık yavruyu kolay kolay attırmaz. İkinci gebelikte yavru attırmama şansı vardır. Yine de hayvan brusellalıdır. Her zaman kendi taşıyıcı ve sıkıntılı bir hayvandır. Tüberkülozda hayvan ölüm derecesine gelmeyene kadar Kendini asla göstermez. Yani bir yıl boyunca hayvan tüberkülozlu, iki yıl boyunca tüberkülozlu gezebilir. Hiç ölmez, hiçbir şey olmaz. Ama o hayvan her zaman tüberkülozludur ve diğer hayvanlara bulaştırır. Yani sürüye koyduğunuzda diğer bütün hayvanları tüberküloza koyar. Sizin tüberkülozlu dışarıdan getirdiğiniz hayvana hiçbir şey olmaz ama yanındaki hayvanınız tüberkülozdan ölebilir. Veyahut brusellalı hayvanınız yavru atmaz ama ahıra getirdiniz diğer hayvanınız bruselladan yavru atar. Bunu kanı bozuk insanlar yapıyor. Bu hayvanların normalde imha edilmesi lazım. Yani direkt kesime gitmesi lazım. Ama adam kıyamıyor. Hayvan otuz beş kırk litre süt veriyor. Çok verimli. Ee, insanlar da diyor lan bu kadar ucuza bu kadar verimli bir hayvan olabilir mi deyip hemen alıyorlar. Hemen tongaya düşüyorlar. Özellikle direkt tüccarların eline düşüyor. Bu tarz çiftlikler, işletmeler kapandığı zaman, örnek veriyorum, bu işletmeye bir hastalık bulaştı. Kapanacağı zaman hemen tüccarlar gelir, toplu bir şekilde alım yaparlar. Çiftlik sahibi hayvanlardan kurtulmak ister. Tüccara da güzel bir ortam oluşmuş olur. Ne olur? Geliyor işte bu hayvanların ortalama şu anda değeri altmış altmış beş bin lira. Tüccar gelir toplu olarak aşağı yukarı, yani irili ufaklı bütün hayvanlara ortalama kırk bin lira fiyat verir ve hepsini alır. Ne yapar? Arada en iyi sütlüleri, mesela bizim yetmiş kilo süt veren hayvanımız var. İşte dışarıdan insanları getirir veya o hayvanı başka bir yere götürür. Onlu onlu partiler halinde getirir, hayvanı gösterir. altmış kilo süt veren, yetmiş kilo süt veren inek diye hayvanları tek tek bütün Türkiye'ye dağıtır. Bakın sadece kendi çevresine değil, bütün Türkiye'ye dağıtır. Bu şekilde yayılır. Şap da aşağı yukarı aynı şekilde yayıldı. Şaplı bir tane işletme var. Bu işletme şap hastalığını atlatıyor. Şap hastalığını bir şekilde işte hayvanın e, tedavilerini vesaire vitaminini yapıyor. Şap hastalığını geçiriyor. Ama işletme zarara uğradığı için işletmeyi kapatıyor. İşletmeyi kapattığı zaman işletmeden bir tane çakıl taşı dahi başka bir yere sattığı zaman o çakıl taşının gittiği yerde hastalık kendini gösteriyor. Şimdi bu şap e, öyle basit bir şey değil. Örnek veriyorum, bir hayvan, hayvan demeyeyim ya, ekipman. Bir ekipmanın üzerinde bir sene kendini koruyabiliyor. Bir ekipman, örnek vereyim, bu hayvan şu demiri yaladı, kilit demirini yaladı. Bu işletme kapandı. Bu kilit demiri bir yıl içerisinde başka bir yere satıldı. Satıldığı işletmede şap hastalığı kendini gösterir. Bu şekilde zaten bunlar hiç, hiçbir zaman bitmiyorlar. Kökten bir temizlik veya kökten bir sıfırlama olmuyor. İşletme hastalığı bulaşıyor, işletmeyi kapatıyor. İçerideki ekipmanı şunu bunu dağıtıyorlar. Dağıldığı zaman hastalık gidiyor veya hayvanı dağıtıyorlar. Hastalık bütün Türkiye'ye kadar ulaşabiliyor. Şimdi gittiği yerdeki hayvanlar hasta oluyor. O da hayvanı dağıtıyor. Erzurum'dan oraya geliyor, İstanbul'dan geliyor, Ankara'dan geliyor. Her yere bulaşıyor. Pazara gidiyor hayvan, pazardaki bütün hayvanlara gidiyor. Bütün köylere bulaşıyor. Bu şekilde hastalık yayılıyor. Ee, yine burada da pek yapabileceğiniz bir şey yok. Bu hastalıklarla ilgili Gidip test yaptırabilirsiniz alacağınız hayvanı. Laboratuvarda hayvanı brusella, tüberküloz gibi testlere sokabilirsiniz. Bunun için e, çoğu kimse uğraşmaz ama büyük çaplı bir alım yapıyorsanız bunu kesinlikle yaptırmanız gerekiyor. Ben bir yerden yirmi inek alacak olsam yirmi ineğin gider kanını alırım. Brusella testini yaparım, tüberküloz testini yaparım. Veteriner çağırır, hayvanı muayene ettiririm. Gebeliği, memesi, şunu bunu her şeyine baktırırım. Bu insanlar gidip yurt dışından tek başlarına hayvanı getirmiyorlar. beş on kişi birlikte gidiyorlar. Hayvanın her şeyine bakıyorlar. A'dan Z'ye o şekilde getiriyorlar. Örnek veriyorum. Siz Türkiye'den gidip bir yerden yirmi hayvan aldığınızda niye tek başınıza gidip hayvanın dış görünüşüne veya size söylediklerine göre alıyorsunuz? Yani buna özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Yine bu noktada dediğim gibi gebe düve almanız en mantıklısı. Gebe düveyi nereden alacağız? Bu soruyla sürekli geliyorlar. Gebe düveyi nereden alacağız sorusu. Gidersiniz Tigem'den alırsınız. Büyükbaş hayvan işletmeleri var. Hazırda kapanmayan veya kapanmaya yüz tutmuş işletmeler değil. Verimliliği devam eden işletmeler var hayvan satan. Tek tek gidin, arayın, gezin, bulun. Bir şekilde bulursunuz ve bunlara ulaşabilirsiniz. Zaten şu an uygulamalar üretilmeye başladı. Çevremde bazı arkadaşlarım bununla ilgili adımlar atıyorlar. Daha hızlı bir şekilde en iyi hayvana nasıl ulaşırsınızla ilgili güzel çalışmalar başladı. Ee, Tire İlçe Tarım Müdürü Mustafa Evran hocamız da bunlarla ilgili adımlar atıyor. Yasemin Hanım var. Yasemin Hanım bunlarla ilgili adım atıyor. Arkadaşları var, bunlar adım atıyor. Hem hayvanla hem ekipmanla ilgili daha iyi, daha iyisini nereden bulursunuzla ilgili marketler açılıyor. Ee, ürün paylaşımı, hayvan paylaşım yerleri yapılıyor. Yani en kötü ihtimalle internete girip işte büyükbaş hayvan çiftliği yazdığınız zaman size Türkiye'deki çoğu büyükbaş hayvan çiftliğinin Google üzerinde haritada ismi ve numarasını bulabilirsiniz. Bu şekilde bunlara ulaşıp gebe, elinizde satlık gebe düveniz var mı, fiyat nedir vesaire gidip bir şekilde alabilirsiniz. Yani gidip hayvandan, e, gidip pazardan iki üç tane düve veya inek alarak hayvancılığa başlayamazsınız. Bu sizin batış hikayeniz olur. Yani emin olun, ben gittim pazardan iki inek aldım da bin ineğe ulaştım, beş yüz ineğe ulaştım gibi bir e, durum söz konusu değil. Olduğu zaman da haberlere çıkar. İşte iki bilezik sattım, iki inekten iki bin ineğe çıktım diye haberlere çıkarlar. Yani bunlar binde bir, milyonda bir güzel denk gelen olaylardır. Ki bu arkadaşlarla sadece iki inek alarak iki yılda yüz ineğe çıkmış, yirmi ineğe çıkmış arkadaşlar değil. İki inekten güzel bir kar ettiler. E, iki ile en düşüğüyle başladılar ki benim istediğim de budur her zaman. Önce kendi çapınızda, kendinizi öğretecek seviyede önce dört beş taneyle başlayın, altı taneyle başlayın. Zamanla yavaş yavaş yükseltin, yatırımınızı ona göre yapın. Yani bir anda bütün yatırımınızı bütün hayvana yatırmanız sizi olduğu gibi batırır batacağınız zaman. Ama ufak ufak başladığınız zaman hem piyasayı öğreniyorsunuz hem Hayvana nasıl bakılır onu öğreniyorsunuz. O hayvan üzerinde yanlışlarınızı öğreniyorsunuz. Bir sonraki getirdiğinizde nelere dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, ilk getirdiğinizde ne yapmanız gerekiyor? Sütü nereye satacağını daha iyi biliyorsun. Ee, yani bütün piyasayı öğrenmiş oluyorsun ilk getirdiğin küçük partide. Ondan sonra daha büyüğüne girebilirsin ama maalesef direkt pat diye işin içine girip pat diye de batıp çıkan arkadaşlar var. Yani özetle kesinlikle inek almayın. İnek her zaman sizin için zarardır. Alacaksanız gebe düve alacaksınız ve en az beş aylık gebeliği olacak. Bu şekilde hayvanınızı alacaksınız. Piyasayı iyi değerlendirip ona göre gidip alacaksınız. Irk seçimi tamamen size kalmış. Sizin zaten şu anda e, şu piyasada alabileceğiniz maksimum süt yirmi beş litre civarında. Bu sütü de Jersey'de olsa, Holstein'de olsa, Angus'ta olsa, şu da olsa, bu da olsa her türlü bütün hayvanlardan alabilirsiniz. Geçen gün mizah amaçlı bir tane video paylaşmıştım bununla ilgili. Yani Holstein'i tercih etmek zorunda değilsiniz veya Red Holstein yağı çok güzelmiş, işte şöyleymiş, bunlara kanmayın kesinlikle. İstediğiniz ırkı alabilirsiniz, istediğiniz ırkı tercih edebilirsiniz. Bu akbaş da olabilir. Mevzu hayvanın annesi, babası vesaire. Ee, yani hayvanın sadece Holstein olmasına takılmayın veya sadece simental alalım işte daha iyi yağlı sütü gibisinden şeylere takılmayın. Simental'i ben şahsen tercih ederim. Simental ve Jersey'in hastasıyım. Simental çünkü sütü kötü bile olsa etten her türlü kendini kurtarıyor. Yani et açısından her türlü kazanç sağlıyor kesime gittiği zaman vesaire. Jersey'in de e, şu açıdan seviyorum. Jersey gider açısından her şey yarı yarıya. Yani Holstein günlük kırk kilo tezek üretiyorsa Jersey günlük yirmi kilo yapıyor. Yani kirlilik yarı yarıya. Tüketim yarı yarıya, süt de ona göre yarı yarıya ve yer açısından da yarı yarıya. Örnek veriyorum, iki tane Holstein ineğin gireceği yere iki, e, dört tane Jersey koyabilirsiniz. Yani Jersey her şeyi yarı yarıya olduğu için seviyorum. Zahmeti biraz daha düşük. Ve bir de e, bir senedir yaklaşık hatta iki yıldır burada Jersey'e bakıyoruz. Jersey'lere neredeyse hiç tedavi için girmedik içeriye. Yani hasta olmuyorlar. Bize mi artık böyle denk geldi yoksa genelde mi bu hayvan böyle, ona net bir şey diyemem. Ama Jersey'de hiç hastalığa neredeyse böyle yani ağır bir vakayla hiç uğraşmadık. Ha, buzağı açısından biraz sıkıntılılar. Buzağları çok dayanıksız. Çok fazla buzağı kaybettik. Ee, bu da artık hem hayvanların yeni gelmesinden hem de bizim Jersey açısından deneyimsizliğimizden kaynaklı olarak, bir de hayvanların buraya uygun olmamasından kaynaklı olarak çok fazla buzağı telefimiz olmuştu Jerseyler ilk geldiği zaman.
Yani diyecek başka bir şey bulamıyorum. Ee, sizden ricam inek almayın. Bu. Tüccarlara para kazandırmayın. Tüccar arkadaşlar da mutlaka bunu izliyordur. Ee, ben sevmiyorum ya. Şimdi yapabilirim, emin olun tüccarlık da yapabilirdim. Bu işletmedeki hayvanları yetmiş bin liraya emin olun şu takipçilerimin yarısına bile satabilirdim. Çok rahatlıkla satardım. Gerek yok. Ben bunu patrondan altmış beşe alıp yetmişe çok rahatlıkla kapıda satabilirim. Ama gerek yok. İnsanların hakkına giriyorsunuz. Başka hiçbir şey değil. E tabi zaten bunu yapan insanlar e, artık hak hukuku da düşünür durumda değiller. E, para için kanlı satan insanlardan farkları yok. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Hiçbir zaman da çekinmedim. Tüccarlar olarak genellemiyorum bakın bunu. Bu işleri, bu bahsettiğim konuları yapanlar diyorum sadece. Bunlar tamamen kansız insanlar. Bunlar e, insanların affedersiniz yirmi otuz yıldır biriktirdiği ve bu işe gönül bağladığı paraya el koyup hayvana çöp veren insanlar. E, gram emeğe saygısı olmayan insanlar. Şimdi kapatmadan önce size yarın kesime gidecek olan hayvanı da göstereyim. Bakın kesime gidecek hayvanımız bu. Memelere baktığınız zaman kırk kırk beş kiloluk bir inek gibi duruyor. Cüsseye baktığınız zaman maşallah koç gibi bir hayvan. Ama hayvan zarar. Başka hiçbir şey değil. Sırf zarar. Şimdiye kadar bize çok fazla karı oldu. Çok iyi bir inekti. Çok güzel buzağlar verdi. Ama şu dakikadan sonra bu hayvan zarar. Başka işletmeye gittiği zaman da full zarar. Hadi Allah'a emanet olun tekrardan. Bak mesela buna da boya vurmuşum. Bu da yarın kesime gidecek. Ne yapıyor bu tarz hayvanı, kesime gidecek hayvanı satan arkadaşlar? Şöyle aşağıdan çekiyor. Süt tankı Red Holstein hayvanımız. Elazığ'da Keriz Ahmet Bey'e hayırlı olsun. otuz beş litre süte mahir.